Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm. Metin iki T R arkadaşlar server'ının üçüncü videosuyla beraberiz. Umarım izlerken keyif alırsınız. Görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Keyifli seyirler. Arkadaşlar şimdi burada ortalama on beş yirmi dakika arasında bir farm yaptım. Şimdi düşenlere beraber bakacağız. Yaklaşık dört envantere yakın bir, e, kask düşürdü. Kask topladım. Sadece kaskları topladım. Zırhları ise pete yedirdim. Şimdi bazılarının üzerinden geçmişim gibi gözüküyor. Çünkü, e, zırhları pete, pete yedirmek için oldu. Şimdi öncelikle itemlere bakalım bir. Herhangi bir efsunlu elementli kask yakalayabilmiş miyiz? dört mistik, bir C P absorbe. Bunları geçiyorum. Şimdi eldivenimizi çıkaralım. Eldivenin süresi boşa gitmesin. Tekrardan kasklara bakmaya devam edelim. Evet, şimdilik bir şey yok gibi. on beş element bir kask yakalarsak eğer iki üç won bandından satabiliriz. iki efsun denk gelmiş bir tane. Evet. Şimdilik yok gibi. Devam ediyorum. yirmi H P üretim. on şimşek. on şimşek kalsın. Belki otuz kırk M'den satabiliriz. En azından şansımızı deneriz. Eğer on beş gelseydi daha rahat bir şekilde satılabilirdi. Devam ediyoruz. yirmi H P üretim gelmiş. on büyü. Cadı zamanı gözümde canlandı. <clears throat> Evet, devam ediyorum. iki zehirlemeli sura kaskı. beş zehirlemeli beş kanamalı kasklar da aynı şekilde satılabilir. altmış yetmiş M bandından. Devam ediyorum. on şimşekliğe ayırdık değil mi? Evet. Evet. iki kanamalı bir Lycan kaskı denk gelmiş. Evet, petimiz doldu. iki şimşek. Geçiyorum, devam ediyorum. sekiz C P üretim. Evet, şimdiye kadar elle tutulur bir şey denk gelmedi. on ölümsüz. Kenarda tutacağım bunu. on on beş M'den sallayacağım. Belki satılabilir. Bug'a girdik. Çünkü nesne, pet nesnesi açık. Evet, devam ediyorum. Bakıyorum, şu anlık herhangi bir şey göremiyorum. Bakıyorum, evet. altı mistik yakalamışız. yedi yüz elli won'dan satabiliriz büyük ihtimalle onu. Evet, on mistik. Bu da dokuz yüz won bandında. yirmi orb. Hmm, peki. Devam ediyorum. Ben zamanında burada çok fazla elementli kask yakaladığım için buranın farmı da tatlı arkadaşlar. Burada da farm yapılabilir rahatlıkla. Eğer oyundan sıkıldığınızda bir iki saat altmış bir level bir çarınızla takılırsanız burada çok rahatlıkla altmış bir level kaskı kasabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi yarın ay ışığı var. Onun için demir kutu aldım. yüz elli üç tanesini doksan beş M'den. Bunun içerisinden yarım saatlik üste giden hırsızın eldiveni çıkıyor. Ondan çıkarmayı deneyeceğim. Açalım bakalım yüz elli tanesini.
Toplamda kaç tane alacağız? Şu anlık altı tane oldu. yedi gayet güzel. sekiz tanesi dokuz tane oldu. Evet, şu anda yer sorunu yaşıyoruz. Ben hemen envanteri boşaltıp geliyorum. Devam ediyorum. on üç tane sandığımız kalmıştı. Evet, toplamda dokuz adet eldivenimiz oldu. Üste giden güzel. Tecrübe yüzükleri var. üçer saatlik. Bunlar çok iş yapabilir. Onun yanında balıkçılık kılavuzları var. Gümüş kolyeleri satmadım. Gümüş kolye artı beş. Bunları artı dokuza basmayı deneyeceğim. Bakıyorum Efsun'un herhangi bir şey yok. on adet şans madalyası denk gelmiş. on yedi adet istiridyemiz var. Bir adet benzinci çıktı. Ah önceden olsaydı. Çok mutlu olurduk. Şimdi ise çok fazla bir anlamı kalmadı. Evet. Toplamda on adet yani beş saatlik bir e, üste giden eldivenimiz var. Gayet güzel. Şimdi Seyis arkadaşımızdan at görevini aldık. otuz dakikada yirmi tane yabani okçu öldürmemiz gerekiyor. Evet, hemen şu arkadaşları bir yok edelim. Önceden olsa bunu grupla yapardık ama artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Eskiler mi güzeldi, güzeller mi eskidi onu bilemiyoruz artık diyerekten hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yabani okçular. Şurada bir hemen onları zınk yapalım. E, tabii arkadaşları arkasından geliyor. Vefa böyle bir şey. Vefa, biz vefayı yabani okçuyu kestikten sonra arkasından gelen slotlardan öğrendik. Bak. Onu da söyleyeyim yani. Hemen şöyle şu arkadaşa bir yardım etmiş olalım. Yarın ata bineceğiz sonuçta. Kanka yirmi beş yaşına girdim. O kardeşim hayırlı olsun. At alabilirsin. Yani biz böyle büyüdük arkadaşlar. Hemen şu arkadaş da şuradan bir bambu ok atıyor. Neden dolunay kılıcı atmıyorsun ki yetmiş iki ortalamalı. Yaklaşık on iki saniyede falan yabani okçuları öldürdük. Evet, yetenek sınavı sonuçları diyorum. Benden on iki saat sonra yüz K para isteyecek. Bana atımı ver. Nasıl on beş saat yani? Versen atımı. Vermiyor arkadaşlar. O zaman sayısı midillerini sucuk yapacağız. Akşama midilli sucuk var. Hadi bakayım kardeşim. Arkadaşlar üçüncü kata giderken bir arkadaş denk geldi burada. Umarım bizi yalan etmez. E biz buna ne takacağız? Neyse bir şey gerek kalmaz zaten. Hemen bu arkadaşı burada patates edelim. Kritik delicimiz var zaten. Hemen kraliçe örümceğe patates ediyoruz. Ve sandığımızı alıyoruz.
Evet. Zamanında bundan kaçmak için bütün odalardan gezerdik. Ama artık o bizden kaçıyor. Devran döndü arkadaşlar, devran döndü. Şimdi sandığımızı açtık. Evet, Grifon pençesi. yetmiş iki won. Hayırlı olsun. Üçüncü kata çıktım. Ruh hastasının birisi buraya yüz yirmilik metin atmış. Hemen o metini parçalamak isterdim ama, e, kıyamadım. Burada gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Gayet tatlı görünüyorlar. O yüzden dokunmayalım. Güzel bir görüntü olmuş. Yeşillenmiş. Yeşili sev, doğayı koru. Örümcekleri kes. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi üçüncü kata geldim. Üzerimizde şu anda seksen beş ateş olması gerekiyor. Bakıyorum. doksan bir ateş var. Pardon. doksan bir ateşte dayanmamamız mümkün değil. Yani imkansız gibi bir şey. Saldırı markası, savunma markası zaten kullanmayacağım. Ben pelerin atıyorum. Merak ettiğim için pot zaten açık mı? Açıkmış. Potu kapatacağım. Potu da çok rahat dayanacaktır. Evet. Hesabın canı bile oynamadı. Şimdi tekrardan bir diğer odaya gidelim. Şimdi hiçbir şey düşmemiş. Yo, düşmüş. Tamam. Şimdi bir diğer odaya gidiyorum. Gidemiyorum. Evet. Tekrardan pelerin atıyorum. altı bin altı yüz gibi bir hasarımız var. Genelde mis yiyoruz zaten. doksan bir ateşte dayanmamamız imkansız. Bunu da sizler de görmüş oldunuz. dört yüz otuz bir defans, on bir K H P, örümceklerin içinden geçebiliyoruz. Tabii bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi burada bir tane mat yakutumuzun olması. Mat yakutun verdiği ateş direnci ve ateş gücü ve itemlerden aldığımız ateş gayet çok rahat bir şekilde örümcekleri parçalamamıza yetiyor. Arkadaşlar şimdi çarın bir de simya şansını denemek istiyorum. İkinci takacağım simya on x. O yüzden bir on x denemesi yapacağım. Antika'dan gideceğim. Bakalım. Mitsileri dokuz on yetmiş M. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. on iki on para var elimizde. Umarım yakmadan dört tane antika ile bir tane mitsi alabiliriz. Şimdi deneyelim hemen. Güzel. Birinci başarılı. İkinci başarısız. Şu an pite pit gidiyor. Hemen ikinci F S O için vuruyoruz. Maalesef bu da başarısız. Tekrardan bir tane daha alıyorum.
Vuruyorum, geçiyor. Umarım bu geçer. Bu geçerse düz duvar gelse dahi zarar olmaz. Güzel. İstediğim kritik blok delici. Hadi bakalım. Maalesef düz duvar gelmiş. Ne kadar para harcadık? Buraya sekiz on para harcadık. Bakıyorum hemen. Tekrardan yanlış olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi on harcamışız. Güzel. yedi on yetmiş M gibi bir para harcadık. Hemen bakalım düz duvarların fiyatına. Eksi diyoruz. Eksi on eksi dokuz on yetmiş M. iki onluk bir karımız var. Hemen dokuz on yetmiş M'den pazara atacağım bunu. Arkadaşlar şimdi serverda maalesef lonca demircisi yok. Ondan dolayı çok fazla, e, vakit kaybetmek istemedim. En azından şimdilik. Önce bir efsunlu var mı? on beş element yakalayabilmiş miyiz? Ona bakalım. Şöyle bakıyorum hemen. Eğer yakalayamamışsak hepsini demircide, köydeki demircide artı dokuza kadar eğer geçerse zannetmiyorum ama deneyeceğim. Bakıyorum hemen. Hızlıca. İki efsunlu gelenler var. Bunlar en başta yanacak olan fedailer. Bakıyorum. Sanırım on beş elementli yok. Bakıyorum tekrardan. iki büyü, iki ölümsüz. Aslında yirmi ölümsüz olsa para edebilirdi ama maalesef iki ölümsüz gelmiş. dört rüzgarlı gelmiş bir tane. Başka da sanırım yok. Evet. Şimdi bunları demircide artı dokuza deneyelim. Ben bunları sizi bekletmeyeyim. Artı beş, artı altı, artı yedi bandına eğer ulaşabilirsek o aralarda geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar toplamda otuz iki tane kask artı dörde geçti. Ben bunları hemen basıp geliyorum. Toplam yirmi iki tane kask artı beş oldu. Şimdi artı altıya basıp geliyorum hemen. Toplam on iki tane kask artı oldu, artı altı oldu. Onlar onlara eksilerek gidiyor. Eğer şimdi on tane eksilirse artı yediye iki tane kalacak. Artı yediyi siz de deneyelim demircide. Birinci başarısız. İkinci başarısız. Üçüncü başarısız. Büyük ihtimalle artı yedi alamayacağız buradan. Dördüncü başarısız. Beşte sıfır. Altıda sıfır. Yedide sıfır. Bunun geçme olasılığı zaten. Aha. İlginç. Sekizde iki. Dokuzda iki. Onda iki. Gayet garip. Allah Allah. Sonradan dört tane geçirdi. Bunları demircide vuracağım. Eğer sekize geçen olursa parşömen atacağım. Eğer geçmezse de ki geçmeyecek büyük ihtimalle. sekiz olmayacağını biliyorum hiçbirisinin. Ama yine de denemek istiyorum. Allah Allah, çok ilginç. bir de bir. iki de bir.
üçte bir, dörtte bir. Bir tane parşömenle bunu dokuza vuracağım. Üzerimde yok sanırım. Hemen gidip depodan alayım. Evet, alev yelesini aldım. Eğer artı sekiz bırakırsam artı sekizleri iki won, artı dokuzları dokuz won. yedi wonluk bir fark var arada. Onun için denemek istiyorum. Bakalım, umarım dokuza geçer ve dokuz won, sekiz dokuz won bandında güzel bir kar bırakır bize. Çok bir maliyeti yok. Sadece yarım saat kırk beş dakika vakit harcadım. Geçmesini umuyorum. Şöyle basıyorum. Ancak maalesef ki yanıyor gerekiyor. Şimdi bakalım, hazırız event'e. Eldivenimizi takıyoruz. iki saat otuz yedi dakikalık eldivenimiz var. Eldiven süresince katılmaya çalışacağım. Evet, her şeyimizi bastık. <clears throat> Düşürme oranımız üç yüz elli. Ayış etkinliği başladı. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Çektik. Bakalım ilk çekmemize kaç ay ışığı gelecek. Bakıyoruz ama. Level up kırk dört, hayırlı olsun bu arada. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sanırım şurada da bir tane var. on, on bir, on iki. Bir tane de on üç, on dört. Aslında çok güzel. <clears throat> Gayet güzel. on dört tane ay ışığı geldi bir çekmemize. Ben bu şekilde katılabildiğim kadar katılacağım. Yine durumdan haberdar edeceğim size. Bakalım. Arkadaşlar ay ışığını kasmaya devam ediyorum. Henüz yarım saat oldu. Ee, yarım saatte, evet tam yarım saat oldu. Yarım saatte yüz yetmiş beşe yakın bir ay ışığı kasmışız. Çok fazla kasamıyoruz ama kendimize yetecek kadar. Bekçilerimizin bitmesine yirmi yedi dakika kaldı. Bir adet mücevher kutumuz var. Bir açalım bakalım. Umarım mutluluk istiyorum. Çünkü set bonusunu güçlendirmesi için ee, ne denk gelecek bakalım. Şöyle slotlarımızı çekelim. Ve mücevher kutumuzu açıyoruz. Lollipop. Evet. Oyun bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama hadi bakalım hayırlısı diyelim. Arkadaşlar küçük bir ara güncelleme veriyorum. Bekçilerimin son beş dakika, son beş dakikası kalmıştı. Ondan dolayı çark çevirdim. Maalesef biraz şanssızlık. dört yüz E P üç günlük bir mutluluk yüzüğü denk geldi. Ben de bıraktım. Bu arkadaş bize otuz canavar, elli X P, yirmi saldırı hızı, yirmi seyir hızı, yüzde on maksimum E P, yüzde on da maksimum C P veriyor. X P'miz gitgide arttı. Aslında X P'yi bu kadar yükseğe çıkarmak istemiyordum ama maalesef yapabilecek bir şeyim yok. Set bonusu da yüz, e, X P üç tane vardı. Şöyle slotlarımızı çekelim. Şu anda set bonusumuz ne oldu? Hemen bakıyorum. E, yüz X P, beş canavar beş kritik, yani iki canavar iki canavar beş kritik eklendi. Bu şekilde güncellemeyle ay ışığı kasmaya devam ediyorum. elli bir dakika olmuş. Şu anda toplam üç yüz üç adet var. Çok fazla çıkmıyor. Yani çok fazla atmıyor aslında. Droplar biraz kesik gibi geldi bana. Bilmiyorum, belki de bana öyle gelmiştir. Bulunduğum odada çok büyük bir oda değil aslında. Şimdilik bu şekilde kasıyorum. Level'ımız da elli bir oldu. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Arkadaşlar eventimiz sona erdi. Event boyunca toplam sekiz tane kutsama, bir tane deniz kızı sandığı, bir tane mucize savaş sanatı, bir tane Williams'i savaş sanatı kastık. Onun yanında bin iki yüz otuz sekiz adet toplamda ay ışığı kastık. Arkadaşlar şimdi bir lonca oluşturalım. X P'mizi başlamak için. Fethiyeli olduğum için loncanın ismini Fethiyeli koyacağım. Zaten daha sonra silebiliyoruz. Gerçi Türkçe karakter kabul etmiyordu. Fethiyeli. Evet. Loncamızı oluşturduk. X P'mizi başlayalım. Evet, uzun süredir oynamadığımız için, ee, X P'mizi nereden başlıyorduk? Evet, lonca. Seyis'te bir adet emanetimiz vardı. Hemen onu alalım. Evet, at resmi almak istiyorum. Satın al. Evet, atımı verdiğin için teşekkür ederim. Büyük ihtimalle bu arkadaş yetmiş altı günde falan gelir çağırmayla. Böyle dümenden bir çağıralım kendisini. Evet, atımız geldi. Gayet güzel. Ata bindiğimizde bizim savunma ve S T R'miz artacak arkadaşlar. Atı bu yüzden aldık. Şimdi bu atı onuncu seviyeye kadar, daha doğrusu zırhlayana kadar ilerleteceğiz. Gün be gün atı ilerletiyor olacağım. Şimdi atımızı gönderelim. Pazarımızda bir satış olmuş. Pazarımızdaki satışa bakalım. on on seksen dokuz M. Bazı beceri kitapları ve artı basmalar satılmış. Bir tane on iki saat basmıştık. yüz dolar. O satılmış dokuz on yetmiş M'den. Gayet güzel. Pazarımızdaki parayı üzerimize aldık. Evet, günlük görevlere bakalım. Günlük görevimize nesneyi güçlendir. En sevdiğim, en kolay görev varmış. Hemen şuradan bir tane kartopolye alalım. Petimizi gönderip şu itemi artı bire basalım. Evet, günlük paralarımızı da bu şekilde biriktireceğiz. E T P'lerimizi yapıyoruz. Şu anda durumumuz bu şekilde. Arkadaşlar şimdi günlük biyoloğumuzu verelim. Çürümüş dedi. Maalesef kabul etmedi. Onun yanında beceri kitaplarımı okuyalım. İlham henüz vakti gelmemiş. Madencilik başarılı. Öfke vakti gelmemiş. Hava kılıcı vakti gelmemiş. Kılıç çevirme başarısız. Sarı lisan vakti gelmemiş. Öyle. Yani çoğunun vakti gelmemiş zaten. Atımızın ilk görevini yaptık. Bakalım. Başarılı. Gayet güzel. Atımız ikinci seviyeye ulaştı. Bu şekilde her gün onuncu seviye, yirmi seviyeye doğru götüreceğiz atımızı. Üçüncü videoyu burada bitiriyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Video hakkındaki görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz, eğer videoyu izlerken keyif aldıysanız kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.